Merhaba İkizler Burcu. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. İkizler kartı diyecektim. Aa, bir tane kart kendini fırlattı. Dur onu da alayım. Evet. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir hepiniz. Yani bu hafta koçlara da dünya çıktı, boğalara da dünya çıktı ve size de dünya kartı çıktı. Bu hafta gerçekten böyle herkes bir döngüyü falan bitiriyor anladığım kadarıyla. Bir döngü bitiyor hepiniz için arkadaşlar. Öncelikle bu var. Bu hafta bir aydınlanma, <laughs> bir artık böyle eski sizi bir geride bırakma haftası gibi bir hafta o 3 burç için. Diğerlerini henüz çekmedim. Bakalım çektikçe neler çıkacak bilmiyorum. <laughs> Şimdi arkadaşlar siz sanki böyle şeytan kartından şey alıyorum. Yani biraz konfor alanınıza çok düşkün olmaya başlamışsınız. Bu yüzden de artık dönüşüm kaçınılmaz olmuş. Yani şey gibi düşünüyorum. Yani siz olduğunuz yerde iyi hissediyormuşsunuz. Ama şey olmuş, yani artık oraya o kadar çok alışmışsınız ki evren size şey demiş. İkizler, seni şimdi buraya sen çok alıştın canım. <laughs> Seni şimdi paralel bir evrene götürüyorum. Farklı bir senaryoya götürüyorum tatlım. Şimdi biraz da oraya alış gibi bir şey seziyorum. Bu alışmaya çalışacağınız yerde para üçlüsü kartıyla bir grup, bir ekip çalışması yapacaksınız anladığım kadarıyla. Ve bu biraz bir arkadaşım var. İkizler, yükseleni ikizler ama onun. Kendisi Oğlak Burcu ama yükseleni ikizler. Onun meselesine çok benzedi şimdi burada yani. Aslında başlarken hiç öyle değildi. Ama bu sanki biraz onun yapacağı şey gibi geldi. Devam edelim. Şimdi para altılısıyla sanki bu grup birilerine yardım ediyor. Biraz böyle yardımsever bir grup sanki. Yani anladığım o. Yani bayağı yardımsever bir grup görünüyor. Ve bu grubun bir başlangıç yapıyorsunuz tabii ki bu grupla. Şimdi İkizler Burcu'nun hayatı o kadar renkli ki <laughs> arkadaşlar. Yani İkizler Burcu gerçekten bir orada bir burada bir şurada falan bayağı hareketli bir hayatınız var. Siz daha iyi biliyorsunuz. O yüzden şey yapıp anlatırken böyle şey oluyorum, sıçrıyor sürekli. Yani enerji oradan oraya sıçrıyor sanki ve Bir türlü böyle bir cümleleri toparlarken doğru şeyi seçmeye çalışıyorum. Karmaşık geliyor. Evet, siz bu işte grup çalışmasından para elde edeceksiniz bu arada. Size yeterli bir miktarda para elde edebilirsiniz. Bu bir işse eğer. Ama bu bir iş değilse eğer bu seveceğiniz bir şey olabilir ve bu grup çalışması sizi iyi hissettirebilir ama bu büyük ihtimalle iş görünüyor. Çünkü para kartı 2 tane çıktı. Asa asıyla yeni bir başlangıç olarak çıkıyor. Yani siz muhtemelen bu hafta o şeye artık başlıyor olursunuz. Zaten yeni ay var. İkizlerde yeni ay var. İkizler. Tabii yeni ayda muhtemelen başlayacaksınız herhalde. O zaman hayırlı olsun başlayacaklar için. <laughs> Güzel şeyler olsun diyelim. Bir başlangıç görünüyor. Artık hani o sizi konfor alanından alıyor. Ve artık ikizler için çok farklı bir süreç başlayacak sanki. Bakalım. Yani diyelim ki şu ana kadar öğrenciydiniz arkadaşlar. Artık bir işe giriyorsunuz. İşte işe girdikten sonra belli bir süre sonra evleniyorsunuz falan filan. Devam eden işte hani çocuk, çoluk vesaire şeklinde öyle giden bir mesele gibi düşünün bunu. Ama tabii ki hani illa bu örnek olmayabilir. Böyle bir dönüşüm bahsettiğim. Devam edeceğim. Asa ikilisi, kupa sekizlisi, asa onlusu, imparator. Okay. Tamam. Şimdi siz bir yere bırakıyorsunuz. Güzel bir karar verilmiş. İkizler, siz böyle gereğinden fazla bazı şeyler alıp, yani sanki nasıl görüyorum biliyor musunuz? Burada bir sürü asa var ve bu kral demiş ki size, sen bu asaların hepsini bana tek hamlede getireceksin. Ama siz de şey diyorsunuz. Başta evet tamam diyorsunuz, uğraşıyorsunuz getirmek için ama sonra diyorsunuz ki ya seni de yiyeceğim, ülkeni de yiyeceğim, sana da başlayacağım <laughs> şimdi deyip.
Yerim seni deyip asaları bırakıyorsunuz. İçinden kendi asanızı alıyorsunuz ve terk ediyorsunuz sanki bu krallığı. Buna karar veriyorsunuz. Kafanız, yani terk etmeye karar veriyorsunuz ve terk ediyorsunuz gibi. Şey ya, öğrencilik meselesi işte yani. Bir sürü işte tez yazacaksın, cart curt bilmem ne. Oldu mu olmadı mı kontroller, işte beğenilmiyor, jüri bilmem ne. Üf, saçma sapan, saçma sapan bir sürü yük ve iş yükü. Ve bu sadece bir sürü hani kurallar silsilesinden başka hiçbir şey değil. Ve artık çok sıkılmış görünüyorsunuz. Artık böyle size sanki yük oluyor görünüyor. Onu bir bırakıyorsunuz siz orada bırakıyorsunuz ve başka bir yol. Zaten evren de sizi destekliyor arkadaşlar. Gidin zaten yani. Ay, bu kart attı bak yine, görüyor musun? Alıyorum onu. <laughs> Kılıç beşlisi. Tabii gittiğiniz için muhtemelen kafalar karışık. Kazandım mı kaybettim mi bilemiyorum modundasınız. Haklı olarak. Asa beşlisiyle arzular da karışık. Asa kralıyla bir hedef gösteriliyor size ama ne olacak bilmiyorsunuz sanki. Ermiş kartıyla şey diyorsunuz. Abi benim bir kafamı dinlemem lazım. Ve benim bir tarot açtırmam <laughs> lazım gibi bir mesele var Azize kartıyla. Yani bir tarot açtırsam rahatlayacağım meseleyle ilgili gibi bir durum var arkadaşlar. Eğer böyleyse gerçekten tarot açtırabilirsiniz ya da bir astroloğa falan gidebilirsiniz. Ya sanki bir danışmanlık alsanız böyle kafa tertemiz olacakmış gibi hissediyorum. Ama kafayı gerçekten iki tane beşli kart çıktı. Baksanıza. Burada kafalar karışık. Burada da abi ben şimdi kazandım mı kaybettim mi? Bunlar üzülüyor. Benim de elimde iki kılıç var. Üçü havada uçuyor. Ne oldu? Neredeyiz? Şimdi ne oluyor burada falan. <laughs> Öyle işler çok karışmış. İkizler, ortalık çok karışık. Biri de size şey diyor. Canım bak diyor. Şimdi burada diyor yeni görevin şunlar şunlar şunlar. <laughs> Siz de onu dinliyorsunuz sanki ama ihtiyacınız olan şey böyle biraz durup düşünmek, dinlenmek, tek başınıza durup düşünüp dinlenmek. Ama bu dinlenirken burada da ermiş kartıyla hani bilgece kararlar almak. Ya sanki biraz böyle plan yapmanız gerekiyor. İşte şimdi buradan ilerlerim, böyle yaparım falan. Bu planlarınızı bir süre kendinize saklasanız iyi olabilirmiş gibi.
Azize kartıyla da planları gerçekleştirmek için bir sürü bir sürü bir sürü hamle yapmak yerine biraz beklemeniz ve zaman vermeniz çok daha iyi olabilir arkadaşlar. Evet, açılım böyleydi. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.